Planlar iptal.
Kes müziği. Kes müziği.
Ne oldu be?
Şimdi bir son dakika gelişmesi için Kayseri'ye bağlanıyoruz. Muhabir arkadaşımız Kerim karşımızda. Kerim, son gelişmeleri senden alalım.
Kayseri'deyiz. 12. Anayüz Ulaştırma Komutanlığı'ndan herkese selamlar. Efendim burada heyecan çok büyük. Çünkü Türkiye için çok önemli bir gün. Yıllardır üzerinde titizlikle ve gizlilikle çalışılan proje meyvelerini verdi. Şimdi sözü projenin mühendislerinden Gündüz Selçuklu'ya bırakıyoruz.
Yıllarca uğruna şehitler verdiğimiz bir efsane gibi dilden dile dolanan Yıldırım Hava Savunma Sistemi test aşamasına geldi. Bugün burada bütün dünyanın gözü önünde bir kez daha ilan ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır.
Efendim bu hava savunma sistemi kamuoyunun yakından bildiği S-400 ve Patriotların yerine geçecek mi?
Papağanlar güzel şiir okuyabilir ama şiir yazamazlar. Kimseyi taklit etmedik. Yıldırım projesi özgün bir projedir. Genç Türk mühendisleri tarihe geçecek bir kahramanlık şiiri yazdılar.
O zaman bu şiiri hep birlikte dinleyelim.
1923. Kumandan Davut Bahadır. İhtiyar neredesin sen?
Görünende değil, görünmeyendeyiz biz evlat. Belki Kayseri'deyiz, belki Tanrı Dağı'nda.
İlla şov yapacaksın. Baştan söyleseydin bana, yılanı deliğinden çıkarmak için onlara yol vereceğim deseydin. Uzaktan konuşması kolay tabii. Beni bir başıma bıraktın.
Gitme dedim sana. Ama gittin. Marifetlisin. Benim de tahmin etmediğim kadar. Bize büyük yol açtın.
Babamın mirasını patlattıkları için parti yapan yamyamların yanından çıktım. Altıma verdikleri arabada oturmuş seni dinliyorum. İhtiyar, bana öyle bir şey söyle ki bu arabayı denize sürmeyeyim.
Geldikleri gibi gidecekler evlat. Sen de gemileri karadan yürüteceksin. Hadi yolun açık olsun. Sana yol verdiğimiz gibi aşağıdan başlayarak hepsini teker teker yok edeceksin.
Efendim patron.
Olanları duydunuz mu?
Evet. Biraz önce haberlerde izledik.
Tuzağa düştük, peşimizdeler. Hava yolu iptal. B planıyla Türkiye'yi terk edin. Hemen.
Tamam patron. Tamam. Hadi hadi B planı hadi hadi.
Ne B planı be kardeşim be. Business'la şimdi Phuket adalarına uçmak varken mülteciler gibi dağ bayır dolanacağız şimdi. Şu düştüğümüz duruma bak.
Bu ne lan? Oha.
Bizim bomba lan bu.
Ne oğlum bu? Aha.
Hayır, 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 hayır.
Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay.